Mustafa Bey, bu konferans niçin önemli ve amacı nedir ve bu konferanstan ne gibi çıktılar bekleniyor?
Konferans gerçekten önemliydi bugün. Özellikle hem Amerika tarafında hem Avrupa Birliği'ndeki oradaki markaları, aynı zamanda STK temsilcilerini Türk ihracatçılarıyla, Türk STK'larıyla bir araya getirmek gerçekten önemliydi. Özellikle biliyorsunuz Avrupa Yeşil Mutabakatı son zamanlarda çok konuşuluyor, sürdürülebilirlik konuşuyor, dijital dönüşüm konuşuluyor. Bu anlamda bugün burada güzel bir istişare oldu. Bence gerçekten çok önemli bilgiler aktarıldı. Sektörün geleceği için gerçekten önemli bir etkinlikti. O anlamda bugün buraya katılan tüm katılımcılarımıza teşekkür ediyorum. Hem Türkiye tarafında hem Avrupa tarafında hem de Amerika tarafında. Çok güzel bir etkinlik oldu. Çok bilgilendirildik. Dolayısıyla sektörde de sorular soruldu. İnsanların bugün gerçekten dolu dolu bir etkinlik yaşadığını düşünüyorum. O anlamda sektör için gelecekle ilgili bence önemliydi.
Merhaba Burak Bey, sizden öğrenmek istediğimiz ihracatçılar uluslararası alıcıların artan uyum taleplerine nasıl hazırlanıyor?
Uyum talepleri artmıyor. Devamlı var zaten. Ben 33 senedir bu sektördeyim. Sürekli bir uyum halindeyiz. Hazır giyimciler olarak biz diğer ihracatçılardan biraz daha şanslıyız. Biraz daha esneyiz. Biraz daha flexible'ız. Dolayısıyla birçok sektörden daha önce uyum sağlayabiliyoruz. Tabii ki müşterilerimizin istediği şartlara uyum sağlamak görevimiz ama bu tür ekonomik problemlerin olduğu dönemlerde bu uyumları sağlamak zorluklar çıkarıyor bize. Bugünün konusu ikiz dönüşüm. Dolayısıyla buna uyum sağlamak üzere çalışmalar yapıyoruz. Yeşil dönüşümde nispeten iyiyiz. Fikir olarak da yapı olarak da birçok ülkeden, özellikle hazır giyimciler birçok ülkedeki rakiplerimizden daha ön safhalarda yer alıyor. Fakat dijital dönüşümde KOBİ ölçeğinde firmalarımız çok olduğu için biraz gerilerdeyiz. Ona ağırlık vermemiz lazım ama onun da ucu ekonomiye dayanıyor. Ekonomik destekler almamız lazım. Devletimiz elinden geldiğince destekliyor fakat yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bu desteklerle de dijital dönüşümümüzü sağlamamız lazım bir an önce. Fakat konjonktürel olarak baktığımızda bütün dünyadaki ekonomik sıkıntılar bizleri de etkiliyor. Dolayısıyla bu dönüşümü yapmakta gecikiyoruz. Umarım en kısa zamanda yapar. Rakiplerimize karşı üstünlük sağlar duruma geliriz.
Canan Hanım, hoş geldiniz. Sizden öğrenmek istediğimiz Gümrük Birliği'nin ikiz dönüşüm hedefleriyle uyumlaştırılması sürecindeki en büyük fırsat nedir?
Bugün ikiz dönüşüm, yani yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüm diye aslında bahsettiğimiz bu iki önemli inisiyatif büyük ölçüde Avrupa Birliği'nin çok sayıda alanda hayata geçirdiği mevzuatla gerçekleşecek. Bu mevzuatın çok büyük bir kısmı da hani Türkiye'nin Gümrük Birliği kapsamında halihazırda uyumlaştırdığı ya da uyumlaştırmadıysa bile bu uyum kabiliyetinin çok geliştiği alanlarla örtüşüyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamda çok sayıda pek çok farklı ülkeden Gümrük Birliği nedeniyle geliştirdiği bir kası var. Dolayısıyla Gümrük Birliği dijital dönüşüm ya da yeşil dönüşüm kapsamında AB tarafından hayata konulan mevzuat tabii ki belli zorlukları olmakla beraber, belli süreçler gerektirmekle beraber Türkiye'nin hali hazırda bütün kamusundaki, idari yapısındaki kurumlarımızın yapa geldikleri bir egzersiz. Dolayısıyla bu anlamda bu mevzuatı da hayata geçirmekte bir fırsatı olduğunu düşünüyorum ben bu alışkanlığımızın, bu evveliyatımızın. Tabii burada her zaman olduğu gibi hem kurumlarımızın arasında daha çok istişare, daha çok koordinasyon, hem Avrupa Birliği ile daha çok işbirliği de bu elimizdeki fırsatı daha da geliştirmemize fırsat verecektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Peki Türkiye bu uyum sürecini hazır giyim sektörü için bir rekabet avantajına dönüştürmeyi nasıl planlıyor?
Aslında biraz önceki sorunuza cevabından ilerleyebilirim. Gümrük Birliği ile açıkçası Gümrük Birliği'nin kurulduğu yıllardan, 70'lerden itibaren pazara giriş anlamında, tekstil konfeksiyon sektörü AB piyasasına giriş anlamında daha göreli olarak avantajlı pazara giriş imkanlarından yararlanıyor. Bu Gümrük Birliği ile ve mevzuat uyumuyla daha da pekişmiş durumda. Dolayısıyla iki tarafın sektörleri arasında ciddi bir entegrasyon var. Avrupa Birliği'ndeki en büyük tedarikçiyiz, üçüncü tedarikçiyiz. Avrupa Birliği'nin tekstil sektörü en entegre sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla hali hazırdaki bu pazardaki payımızı, bu değer zincirlerindeki payımızı, arz tedarik süreçlerindeki payımızı bu yeni atılımlarla gerçekleştireceğimiz mevzuat uyumuyla da daha ileriye taşıyabileceğimize ve bizim açımızdan bir rekabet avantajı yaratabileceğimizi düşünüyoruz.
Merhaba Nüvit Bey, hoş geldiniz. Size bir sorum var. Sektör giderek artan çevresel ve sosyal standartlara uyum sağlarken küresel rekabet gücünü nasıl koruyabilir?
Bütün sektörlerde olduğu gibi bir değişim içinde. Bu değişim yaşam biçimleriyle birlikte gelen ve modayla değişen bir şekilde. Dolayısıyla artık üretimden çok ürün öne geçiyor. Üründe de moda ve tasarım çok önemli. Dolayısıyla Türkiye olarak biz sektörümüzde şu anda daha çok ürün ve bunun nihai tüketiciye yansıtacak şekillerine yön vermemiz lazım. Yani modaya ve e-ticaretle nihai tüketiciye yaklaşaraktan rekabet gücümüzü artırmamız lazım. Bunu yaparken en çok eco design ve döngüsel ekonomiyi kullanmamız lazım. Kullanacağımız ham maddelerde dikkat ederekten Avrupa'nın ve özellikle dünyanın isteyeceği ürünlere doğru yönlenmemiz lazım. Ve de Avrupa'nın tükettiği malları tekrardan döngüsel ekonomide kullanaraktan kendimize bir yol bulabiliriz. Ayrıyeten artık Türkiye'deki birikmiş bilgi tecrübesiyle farklı yerlerde üretim kaynaklarını da arayabiliriz. Böylelikle rekabet gücümüzü kuvvetlendirmiş olacağız. Teşekkürler.